Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Hadi söyleyin artık.
Ya Berca abla bulmaya çalışıyoruz. Bir saniye geliyoruz.
Of bir gelemedik ya, karnım çok acıktı.
Of ya, benim de başıma güneş geçti bu arka tarafta. Artık gelelim, gerçekten yoruldum arka tarafta gitmekten. Bari biraz öne oturayım Kerem komiser, kalk da.
Aa, burası burası. Yemin ederim burası. Geldik işte.
Oh be, sonunda vallahi iniyorum artık. Oh, bu ne sıcaktır ya. Tepeme tepeme başıma başıma vuruyor güneş. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz bugün Squid Game bebeğinin <laughs> yanına gidiyoruz.
Squid Game bebeğinin yanına gideceğiz arkadaşlar. Bizi davet etti, oyun oynayacağız.
Evet ya, ben de çok heyecanlıyım. Bakalım şu bebek nasıl bir şeymiş.
Evet evet, hadi gidelim girelim. Burası mı giriş? Gerçekten hava deli dehşet sıcak ya. Bu nedir böyle?
Valla Berca abla yaş geldi şarkı ya. Burası niye bu kadar sıcak?
Ben de anlamadım ki. Hadi geçelim, burada mı geçeceğiz?
Evet ilk önce sen geç Berca abla, sen kapıyı aç.
Yo, seni davet etmedi mi? Sen aç kapıyı bakayım.
He, tamam. Tamam şimdi ne var ki sanki? Aa, evet burayı görmüştüm Berca abla. Orası burası.
Burası birazcık garipmiş ya. Aa, karşıda ağaç var. Ne var orada bakalım? Ha, bu, burası ne kadar farklı bir yer. Hey, kimse var mı? Ee, kimse yok burada. Ah, hey hey hey. Karşıya bakın. Karşıda bir tane bebek var. Squid Game bebeği değil mi bu?
Oo, Berca bu Squid Game bebeği.
Vay canına, ne kadar da büyük ve güzelmiş. Şunun güzelliğine bakın.
Hey, hoş geldiniz. Oyun birazdan başlayacaktır. Kırmızı ışıkta durmanız gerekir. Yeşil ışıkta da koşmanız gerek. Durmayanlar elenecektir. <laughs> Çok basit. Ben kesinlikle kazanacağım.
Hadi hadi gelin o zaman, galiba şu kırmızı çizgi arkasından başlayacağız. Hemen şuraya geçelim. Ha? Kız Büyüksün, sen nasıl öyle hızlı koştun be?
Ben, ben fena koşayım. Şimdi var ya fişek gibi koşacağım ve anında bitireceğim.
Hey, hile yapmak yok ama kız Büyüksün. Güçlerini kullanamazsın burada.
Tamam o zaman normal koşayım ben de.
Bak buraya yorum gelmiş. Gel şu yorumu okuyalım ilk önce. Zaten oyun hala başlamadı. Kimden gelmiş? Ee, ismi yok. İsmi niye yok ya? İsmi yok kız Büyüksün. Görüyor musunuz adını?
Ana ismi yok gerçekten Berca abla. Ee, şey peki Berca abla o zaman bu videonun yorumuna ismini yazsa olur mu?
Evet evet. Profili gözüküyor zaten. İki tane çok tatlı bir çocuk var. Baksana kız Büyüksün, ne kadar tatlılar maşallah. Berca abla yeşil ışık kırmızı ışık videosu çeker misin demiş. Biz bugün yeşil ışık kırmızı ışık çekiyoruz.
Yaşasın yaşasın, izleyecekler yani videomuzu.
Evet evet. Bakalım devam. O ne be? Kim yaptı?
Ha, ben yaptım ben. Hadi yorumun devamını okuyup başlayalım hadi.
Tamam tamam. Hemen okuyorum. Okuyorum ve diğer mi? Diğer cevapları tek ben mi seviyorum? Hiç kimse like atmıyor demiş. Kimse like atmıyor mu yorumlara, videolara?
Hayır Berca abla, Herkes like atmıyor.
Ah, ah, be be bebeğin kafasına bakın, ne oldu ya? Gördünüz mü? Ben bu bebekten korkmaya başladım he.
Ya ne olacak, oyun oynayacağız alt tarafı. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Ne oluyor ya? Başlıyor mu acaba? Galiba başlıyor. Gelin şöyle kırmızı çizginin önüne doğru geçelim.
Evet evet başlıyor, hadi bakalım.
Kırmızı ışık başlıyor.
Hadi başlıyor galiba. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Durun. Kırmızı ışık dedi. Sakın kımıldamayın. Hah, döndü. Gelin koşun koşun koşun. Devam ediyor.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hay! Kız Bebek sen ne yaptın ya? Göremiyorum da kımıldayamıyorum da. Ee, kimseyi göremiyorum. Kerem komiser iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz Berca abla, çok konuşma. Döndü, koşun.
Koş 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 koş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa! Ama bu bu birazcık hileye giriyor. He? Kerem komiser iyi misin?
Berca abla, Kerem abi öldü.
Ne ölmesi ya? Oyun oynuyoruz. Dur bakalım, az kaldı. Eyvah kımıldadım. Heh, görmedi. Koş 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 koş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hah, bitti. Kız Bebek kazandık kazandık.
Berca abla, Kerem abi öldü öldü.
Ya ne o ölmesi, saçmalama. Hey Kerem komiser. Hadi bak biz kazandık, sen elendin, gel artık.
Ne Berca abla, yemin edeyim nerede Kerem abimi getirin buraya.
Bağırma bağırma, bağırınca bir şey değişmiyor kız bebek seni.
Ya Kerem abim nerede? Kerem abi yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
E bu bebek hala sayıyor. Bir şey diyeceğim, biz kazandık şimdi. Tekrar mı oynamamız gerekiyor?
Evet Berca abla gel. Bak Kerem abi, Kerem abi orada, geliyorum.
Of ya, bunlar nasıl bir oyun ya? Gerçekten ateş ettiler bana.
<laughs> Tekrar başlayacağız herhalde. Gelin bakalım şimdi kırmızı çizginin oraya tekrardan geçelim.
Of, kırmızı dedi, ben kımıldamayacağım.
Gel gel, daha başlamadı Kerem komiser. Başa geçeceğiz. Tekrardan sıfırdan başlıyor oyun.
Ha öyle mi? Tamam, bu sefer var ya yeneceğim, göreceksiniz.
Ee, kim kazandı? Kız bebek biz kazandık. Biz biriz, sen sıfırsın Kerem komiser.
Of ya, tamam hadi tekrardan yapalım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Durun! <laughs> Kımıldamayın sakın. <laughs> Ah, kız bebek ne yaptı? Kerem komiseri ittirdi. Aa, inanmıyorum. <gasps> Kerem komiseri ittirdi. İnanmıyorum sana kız bebek Sonic. Hala daha dönmedi bebek. Heh, döndü, koş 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 koş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dur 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 dur. Bak bak bak, arkama geçmiş, beni ittirirsen var ya, bir sonraki tur sana yapacaklarımı tahmin bile edemezsin.
Hop bana. Hop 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 hop.
Sen bekle bekle, ben şimdi seni ittireceğim. Al sana al sana.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Eyvah, galiba Kımıldadım. Gördü mü ki beni acaba? Ah! <laughs> Kız bebek seni görmüş. Kız bebek seni görmüş. Ee, kız bebek seni hep bir şey olmadı. Kımıldamamam lazım. Aa! <laughs> Öldü.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dur, dur, dur. Oh, tamam bu tur bende arkadaşlar. Bu tur bende. Bakalım zaten tek ben kaldım. Hadi dön artık. Heh, döndü. Koş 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 koş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Eyvah birazcık hızlanmaya başladı. Tamam ben sessiz bir şekilde ilerleyeceğim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bak ya fake atıyor bildiğin bana. Böyle bir şey mi var arkadaşlar? Heh, döndü, koş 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 koş.
Kırmızı ışık.
Bu ne ya? Böyle bir şey yok ama. Kırmızı ışık dedi sadece.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyuncu Berca kazandı.
Oley! Oley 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 oley. <laughs> Kız bebek Sonic, Kerem Komiser duydunuz mu? Oyuncu Berca kazandı dedi.
Ya ama bu haksızlık ya. Aa, ne oluyor? Aa, ben bir şey yapmadım.
<laughs> Kız bebek Sonic ne yapıyor orada? Kız bebek Sonic kaçıyor galiba.
Aa, kaçın, kaçın, ateş ediyorlar.
<laughs> Manyaklar ya. Gel kız bebek Sonic gel, sadece bir oyun oynuyoruz. Kaçmana gerek yok. Sen değil miydin bizi buraya getiren? Gel bakayım buraya.
Berca abla gerçekten ateş ediyor ya. Öldürdü beni, öldürdü.
<laughs> Hadi gelin gelin. Son bir tur daha oynayalım ya. Ben çok sevdim bu oyunu. Hadi geç bakalım içeri.
Tamam, ben e, birazdan geleceğim, olur mu?
Bak ya bak ya. Ben bir daha seninle oyuna oyuna gelmiyorum o zaman.
Ben şimdi o Squid Game'e göstereceğim. Arabayla oynayacağım. Görecek o, ölmeyeceğim. Yeşil ışık, kırmızı ışığa araba sokmak yasak. Yoksa diskalifiye olursunuz.
Duydun mu kız bebek Sonic? Yasakmış.
Ya nasıl ya? Of. İyi tamam. O zaman yayan yürüyeceğiz.
Hadi hadi düzgünce yürüyün. Galiba yine sıfırdan başlıyoruz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
E <laughs> Ah, kız bebek Sonic takip, kız bebek Sonic. <laughs> Kız bebek Sonic takip ediyor. Nerede kız bebek Sonic? Kız bebek Sonic göremiyor. Saklandı. Koşun koşun bakalım. Aa, ağacın üstüne çıkmış. <laughs> Squid Game bebeğini trollüyor ya. Baksanıza kız bebek Sonic ne yapıyor? Bulamadı. Kesin Squid Game bebeği. Onu görürse kesin öldürecek.
Kırmızı ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Ana Berca abla görüyor musun? Baga soktu.
Ya kız bebek Sonic. Ne yapacağız şimdi? Squid Game bebeği bug'a girdi. Senin yüzünden oynayamayacağız oyunda.
Berca abla ben buradayım bir süre, tamam mı? Beni kimse görmüyor, tamam mı? Ben burada saklanacağım. Kırmızı ışık sinirleniyor. Kırmızı ışık, kırmızı ışık.
Eyvah! Kız bebek Sonic bak bu bize... <gasps> Eyvah! Büyüdü büyüdü büyüdü. Arkana bak! Büyüdü bu.
Ana. Kaç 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 kaç. Berca abla kaçın.
Eyvah! Kız bebek Sonic Allah seni kahretmesin. Bela ettin bunları başımıza.
Oh, imdat geliyorlar. Yardım edin bana. Oh, oh ben bir şey yapmadım. İmdat Berca yardım edin.
Arkadaşlar kaçın, canını seven kaçsın. Squid Game bebeklerini başımıza bela etti.
Aa, geliyorlar. Kaçın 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 peşimizdeler.
Ben şimdi onlara göstereceğim. Neredesiniz siz?
Kız bebek Sonic bence hiç gelme derim. Çünkü gerçekten bela oldular bunlar bize. Neredesin? Kız bebek Sonic. Ee, kız bebek Sonic nerede?
Buradayım. Şimdi onlara göstereceğim. Gelin buraya. Alın size.
Ne yapıyor ya? Canını susamış bu. Aa, ateş ediyor. Manyak. Squid Game bebeğine ateş ediyor da işlemez ki. Metalden yapılmış resmen. Bakın arkadaşlar. Eyvah. E baba bana hiç getirme. Bana getirme.
Al sana, al sana, al sana. Çi, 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 çi. Al sana. Alın size. Alın onu. Alın, alın.
Oh bana da geliyor. Berca biz saklansak mı?
Ya bu kız bebek Sonic ne yapıyor ya? Oyun oynuyorduk burada. Bebekleri başımıza bela etti gerçekten de. Ben şu silahın mı kameranın ne arkasına saklanayım. Ne yapıyor? Savaşıyor galiba. Kerem komiser şurada gizli bir yer var. Acaba orada para ödülü var mıdır?
Al sana, al sana. Senin gibi bebeğim ben. Al sana, bir sürü çıkacağım sana.
Ee, kız bebek Sonic hiçbir şey yapmasan mı? Bebek hiçbir tepki vermiyor çünkü. Bir anda sana ateş eder falan. Yine bu sefer senin başın yanar.
Ee, tamam. O zaman hanım, he, gördünüz mü? Şöyle ateş etti. Berca abla gidecek mi buradan?
Aa, gelin gelin. Şu kapıya girecektik. Gelin bakalım kız bebek Sonic. Girelim, şurada ne varmış? Ha? <gasps> Bir sürü Squid Game. Ee, merhaba Squid Game'ler. Nasılsınız? <laughs> Merhaba.
Yok. Ben öcümü bunlardan alacağım Berca abla. Geliyorum. Açılın.
Hiçbir şey yapma. Pes et bence. Dur dur dur. <laughs> Kapıdan da giremedi. Ne yapıyorsun? Yavaş yavaş.
Al sana, al sana da sana da al.
Oo, kız bebek gerçekten sinirlenmiş.
E ben de yardım edeyim bari. Kerem komiser demin silah vermişti bana. Alın bakalım size Squid Game. Bak ya bizi de öldürdü. Sen görürsün şimdi kız bebek Sonic. Heh, şurada bir tane kalmış. Gel Kerem komiser şundan öcümüzü alalım ilk önce. Gel bakalım buraya Squid Game. Al sana bakalım. Al sana, al sana.
Oo bu bayağı güçlüymüş. Ölmüyor baksana. Oo bayağı ölmüyor.
Dur Berca abla, ben şimdi ona gününü göstereceğim.
Gel kız bebek Sonic gel gel. Biz de sana gününü göstereceğiz. Sen niye bizi de öldürüyorsun?
Ana bebek yok oldu. Bebek nereye gitti? Aa! Be Berca abla ama ayıp oluyor.
Sen demin niye bizi öldürdün? Al sana, al sana.
<laughs> Bulamadı ki, öldüremedi ki.
Bak ya, bak ya nasıl sinir ediyor beni. Hadi ebelemece oynayalım o zaman.
Ebeleyeceğim mi? Bence saklambaç oynarım Berca abla. Çölde saklambaç istiyordum arkadaşlar.
Tamam o zaman gelin dışarıya çıkalım. Buradan çıkalım. Koşun bakalım.
Evet evet saklambaç oynayalım. Yaşasın benim en sevdiğim oyunlardan biri.
<laughs> Saklambacı ben de çok severim. Sizler de yorumlara yazıyorsunuz. Siz de çok seviyorsunuz zaten. O yüzden hemen gidip saklambaç oynayalım. Aa, o kim ya?
Ana senin burada ne işin var? Merhaba kanki doş. Mua, gel öpeyim.
Bu kim ya? Aa, Maşa. Maşa sen nereden çıktın?
Berca abla ya geç mi kaldım ya? Squid Game oyununa yetişmeye çalışıyordum ben de.
Maalesef Maşa geç kaldın. Bebek mebek kalmadı yani. Zaten Squid Game'leri hepsini yani şey yaptık. İşte bir şeyler yaptık.
Berca abla dede bir şey olmaz. Oyun zaten oyun oynuyoruz. Oyun oynadık. Bebekler artık yok. Yok ettik onları. Nasıl yani bebekleri yok mu ettiniz?
Evet, çünkü bu oyun birazcık farklı bir oyunmuş. Yani kırmızı ışık yeşil ışık diyor ya. Yeşil ışık kırmızı ışık deyince durmazsan ateş ediyor sana.
Aa, o nasıl oyun Berca abla ya? Öyle oyun mu olur?
Biz de anlamadık. Hadi o zaman son zıplayan ee, sakız şeydir, ebedir ebedir yumar. Son zıplayan yumar.
Of ya, galiba ben yaptım.
Ee, sanki kız beksin. Hayır Maşa.
Oho, herkes birbirine suç atıyor. Kız Beksin sen, e, sen yum o zaman.
Ya bana nereden geldi ya? Of. İyi tamam, nereye yumayım, şuna yumayım mı?
Yum yum oraya yum. Hadi saklanıyoruz bakalım. Gelin gelin, şurada bir tane bir yer var. Şuraya girelim bakalım. Burası nereye çıkıyor? Şunu şöyle bir kıralım. Buraya niye böyle kapamışlar anlamadım ki. Kırdık bakalım. Hop hadi hadi. Heh. Eyvah, zombiler varmış. O yüzden kapamışlar. Tamam o zaman başka bir yere saklanalım. Şuraya saklanalım. Bakayım buraya saklanabilir miyiz? Şunları kırsam. Of ya, buradan da çıkış yok. O zaman ben şöyle şuraya saklanayım. Aa, ne oluyor ya?
Hadi bakalım. Saklandıysanız geliyorum.
Eyvah, ben daha saklanamamıştım ki ya. Neyse saklandık artık, yapacak bir şey yok. Şöyle şuraya çıkayım bari, şuraya. Hop bir de şuraya bir tane. E, buraya iki kere tutunamıyor muyum? Of buraya da heh, tutundum. Ay hayır ya, düştüm ya. Durun bakayım, kız bebek Sonic nerede? Sessizce şöyle gideyim, direkt ebeleyeyim. Heh, içeride birisini ebeliyor galiba. Koş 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 koş. <laughs> Koş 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 koş. Hemen ebelemeliyim, ebelemeliyim. Kız bebek Sonic yetişecek yoksa ebe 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 ebe. Ha, ebeledim.
Ya Berca abla ya. Ben ebeleyecektim ya. Abi ya sen nereden çıktın?
Hmm, o tuş ne?
Artık ebeleyen bu tuşa basacak.
Tamam tamam basarız da ben direkt şuranın arkasındaydım. Sen beni görmedin bile.
Of ya görmedim. Tamam, Maşa'yla Kerem abi nerede peki? Sen bana onun yerini söylersen ben de sen ebe olduğunda söyleyeyim, olur mu?
Hayır, hile yok kız bebek Sonic. Hilesiz oynuyoruz bak. Hızlı koşmak falan da yok. Sakın hızlı koşayım deme.
Of ya bu da şu oyun ya. Hilesiz oyun mu onun ya?
Ne? Aa, Maşa çıktı. <laughs> Görmedim. Hey kız bebek Sonic, Maşa ebeliyor ha, farkında mısın?
Hayır! Gelin buraya, ebeleyeceğim şimdi.
Oo, başım benim yerime de, benim yerime de.
Of ya, ya buna nasıl ebeledi?
<laughs> Hiç görmedin bizi. Hadi tekrardan yum bakalım. Tekrardan yapacağız şimdi. Tekrardan sayman gerek kız bebek Sonic. Buraya çıkabilir miyim acaba ya? Durun şöyle bir şey deneyeceğim. Şunu kırarsam belki bunun üstünden şunu... Aa, ama bu batar bana. Tamam o zaman şu taraflara saklanalım. Bakayım burada görür mü beni? Tamam burada görünmem gibi şöyle şuraya saklanayım. Evet bitti bakalım, saklandım ben.
Öyle madem şöp şöbel, saklamayan da şöbeldir.
Heh, bakayım ne yapıyor? Hala yumuyor. Heh, çıktı çıktı çıktı. Hop şöyle dön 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 dön. Koş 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 koş. <laughs> Ebe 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 ebe.
Yahu yahu ya nereye saklandın? Bunu basman gerekiyordu anneciğim.
Aa, hala sen de basmadın. Ben çevirdim bunu da. Buna da ben bastım.
Ya ben basmadım mı buna?
Yo basmadın. Bastın mı?
Ya anne anne neyse ya neyse bu sefer masayla Kerem abi ebeleyeceğim. Ondan görecek.
Ebele bakalım kız bebek Sonic. Ebeleyebilecek misin? Hey Maşa, Kerem komiser. Burada mısınız yoksa? Bakalım burada birisi var mı? Her tarafa bakalım. Burada birisi yok gibi. Şuraya demin sanki biri saklanmış gibi. Yok burada da kimse yok. Ama durun ben şuraya saklanacak bir yer yapayım kendime. Buradan kız bebek Sonic'in geldiğini görebiliyor muyuz? Bir bakayım şöyle. Gö- gözükmüyor mu ya? Heh, gözüküyor. Buradan kız bebek Sonic gelince hop şöyle yukarı çıkar, buradan da koşarım. Tamam yaparım ben bunu. Başarırım, beceririm.
Oo, nasıl ebeledik ama tekrardan sen yapıyorsun kız büyük Sonic.
Ya ama ilk ben yaptım. Maşa yapamadı Berca abla. Ee, şey aslında Berca abla. Of ya tamam iyi ya. Tamam tamam yumuyorum ya.
Hadi Maşa bu sefer sen de hile yapmak yok. Yum bakalım. Tamam şimdi koş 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 koş. Bak Maşa hile yok. Sakın bakmıyorsun. Gözlerini kapat tamam mı? Ben yine aynı yerime saklandım. Bakalım Maşa beni burada bulabilecek mi?
Ee, üç, beş, iki, bir. Saklanmayan da sobe. Tamamdır.
Heh, sesi geliyor. Ay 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 hop hop hop. Ay gördün mü? Ya Maşa hile yapıyor. Yemin ederim hile yapıyor Maşa. Maşa nasıl gördün beni? Gözükmüyordu.
Ee, Berca abla aslında birazcık gözüküyordum. Bak şimdi bana gözüküyor muyum?
Hayır Maşa hiç gözükmüyorsun hem de. Şu an gözüküyorsun.
Evet sen de böyle duruyordun.
Hmm, arkadaşlar Maşa hile yaptı diyenler yorumlara yazsın. Bence hile yaptı yani. Nasıl gördü ki beni? Direkt böyle buraya kafasını çevirdi. Böyle bana baktı yani. Bence hile yaptı Maşa.
Ya Berca abla gerçekten yapmadım ya. Hani belki yapmış olabilirim ama yapmadım.
Belki yapmış olabilirim dediyse kesin Maşa hile yapmıştır. Ben kız bebek Sonic'le Kerem komiserin yerini sana söylerdim de söylemeyeceğim Maşa.
Ya Berca abla tamam tamam birazcık baktım ya. Söyle lütfen.
Bakın ya yalan söylemiş Maşa. Nasıl da hemen itiraf etti arkadaşlar. Gerçekten inanmıyorum sana Maşa. Hile yok demiştim.
Tamam Berca abla sen de ben ebeledim. Şey ben ebelemedim olarak sayarız.
Evet öyle sayacağız. Sen kime ebeliyorsun?
Berca abla orada birisini gördüm ben. Kız ve Yusuf galiba orada ya. Eminim indim.
Hey, çatıda kim varsa insin, Maşa seni görmüş.
Yahu ya beni nasıl gördü?
Kız bebek Sonic mi var orada? Dur bakayım. Kız bebek Sonic konuştuğuna göre büyük ihtimalle kız bebek Sonic var. Ee, çatıda kimse görünmüyor.
Ya Berca abla ben varım da şu şuş beni görmedi sen. Tamam ben saklanacağım, arkadan ebeleyeceğim, olur mu?
Oo, kız bebek Sonic <laughs> öyle bir şey mi var? Seni kimse, herkes gördü yani. Görmeyen kimse kalmadı.
Ya of ya tamam geliyorum.
<laughs> İlk ebelenen kız bebek Sonic oldu. Evet, kız bebek Sonic'i de ebeledim aşağı. Şimdi sıra kaldı Kerem komiserde. Ben buraya bakayım Maşa, sen de dışarıya bak, olur mu?
Ya Berca abla ama öyle şey olmaz ki.
Ya Berca sus sus, ben buradaydım. Ah koş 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 koş.
Aa geliyor. Kız bebek geliyor, koş. Ben niye koşuyorum ki?
<laughs> Maşa ebeledi değil mi?
Of ya. Ee, o zaman ben yumayım mı? Ben yumak istiyorum şu an.
Tamam, zaten kız bebek Sonic bayağı bir yumdu. Bu sefer de Kerem komiser yumsun bakalım. Şimdi herkes o tarafa gidiyor ya. Ben bu tarafa gideceğim ya. Şuraya saklanacağım bu sefer de. Bakayım şöyle şu tarafa. Aa, hatta şuraya saklanırsam beni hiç göremez diye düşünüyorum. Tamam, şöyle şuraya saklanacağım. Evet, saklandım bakayım. Heh, buradan da Kerem komiseri de görebiliyorum. Tamam süper, burada kalacağım birazcık.
Ölüp sağıp solup sobe. Saklanmayan da sobedir.
Heh, bakalım nereye gidiyor. Zaten herkes o tarafa gidiyor. Buraya geleceğini hiç düşünmüyorum. O yüzden buraya saklandım. Şimdi bayağı bir gitsin de Kerem komiser, öyle çıkacağım. Şöyle koş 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 koş. Heh, sessiz bir şekilde koş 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 koş. Hey Kerem komiser, ebeliyorum. Ebe ebe ebe.
Ya sen nereden çıktın?
Ebe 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 ebe.
Ama ya bu haksızlık.
Ee, ben de çıkayım mı?
Sus sus. <laughs> Duyacak seni kız bebek Sonic, sakın konuşma.
Tamam konuşmuyorum.
Ya susana kız bebek Sonic, duyuyor, sesine geliyor bak.
Ya tamam Berca abla konuştum o zaman.
Aa kız bekle gel, ben seni gördüm ebe ebe.
Ah ah ben ebeleyeceğim, ben ebeleyeceğim.
<laughs> Bak ya. Aa, ebeleyemedi. <laughs> Ebeleyemedi kız bebek Sonic. Bunu aç kapa yapman gerekiyordu ya.
Yani ben onu unutmuşum. Ama kapıyı aç kapı yaptım, olmaz mı?
Tamam ya tamam, çekilin, ben yine, yine yapacağım bu sefer.
<laughs> Hadi Kerem komiser yum bakalım. Bu sefer de nereye saklanayım sizce? Onlar çatıya nasıl çıkmış ya? He, şuradan yer yapmışlar. Ama ben çatıya çıkmayacağım ya. Şuraya saklanacağım. Şurayı beğendim gibi. Bakalım şu tarafta bizi bulabilecek mi? Hatta durun şöyle şuraya çıkarsam. Heh, buradan Kerem komiseri de izleyebilirim. Tamam. Şimdi tekrardan bakalım oynuyoruz. Bu da son turumuz olsun. Sonra da kazananı belirleyeceğiz. Sizce kim kazanmış oluyor? Fikrinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bence kız bebek Sonic kaybetti. O kesin yani, sürekli sobe ebe olup durdu yani. Yumdu sürekli.
Sağıp solup sobe, saklanmayan sobe.
Heh, Kerem komiser de çıktı bakalım. Nereye gidiyor? Gidiyor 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 gidiyor. Git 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 git. Ha şöyle. Bakalım bu sefer ebeleyebilecek miyim? Ben de birkaç kere ebeleyemedim ama şöyle sessizce gidince ebeleyebiliyorum. Heh, Gittim geldim işte. Ebe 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 ebe.
Of, yine kim ebeledi?
Aa koşuyorum Kerem abi. <laughs> Ebe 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 ebe.
Oo, Maşa da ebeledi. E Kerem komiser sen kimseyi ebeleyemiyorsun.
Of ya, ben yaşlanmışım galiba.
Aa koş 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 koş.
Oh, ben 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 ben.
Al sana kız bebek Sonic.
Aa, Maşa hile yaptı. <laughs> Kız bebek Sonic koşamadı.
Ya Berca abla ya hile yaptı ama böyle şey mi var ya?
Tamam tamam üzülme kız bebek Sonic. O zaman al bu benden sana hediye olsun.
Ve a, bak Berca abla.
<laughs> Kız bebek Sonic'le uğraşmayı çok seviyorum ya. Bu videonun burada sonuna geliyorum canım arkadaşlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım beğenerek izlemiş, eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.